Merhabalar, Sevda'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşacık ve çok pratik bir şekilde yapılan tepsi açması tarifi vereceğim. Hemen hamurumuzu yoğurarak tarife başlayalım. Karıştırma kabına iki su bardağı ılık süt ekliyorum. İkinci bardağı da ekleyelim. bir su bardağı ılık su. bir paket maya ekliyorum. Ben instant maya kullandım. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Şeker maya ile aktifleşmesi için şöyle bir karıştırıyorum. bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. iki tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarılarını üzerine süreceğiz. Ve bir tatlı kaşığı tuzu da ekleyip tekrar karıştırıyorum. Şimdi ununu eklemeye başlıyorum. Toplamda sekiz su bardağı un kullandım arkadaşlar. Ama yine de kontrollü olarak ekledim. Önce bir kısmını ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Unun markasından dolayı fark edeceği için mutlaka sizler de kontrollü olarak ekleyin. Kalan unu da ekledikten sonra bu şekilde elimi sıvı yağ batırarak hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru elimizi bırakana kadar yoğuralım. Yumuşak, ele yapışan bir hamur olacak. Ama sıvı yağ ile toparladığımız için elimize yapışmıyor gördüğünüz gibi. Elimi bıraktı hamurum. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Ve hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı gördüğünüz gibi. Şimdi üzerini açıyorum ve açmalarımı yapmaya başlayacağım. Ve tekrar elimi sıvı yağ batırarak hamurumu toparlıyorum. Neredeyse kabın dışına taşıyacakmış arkadaşlar. O kadar güzel kabarmış. Çalışırken işimizin kolay olması açısından sıvı yağ kullanalım mutlaka. Şimdi hamurumu bezelere ayırıyorum.
Yaklaşık portakal büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Hamurumdan on tane beze yaptım arkadaşlar. İlk bezeyi aldım ve açmalarımı yapmaya başlıyorum. Bir tabak büyüklüğünde bu şekilde elimle açıyorum hamuru. Ve oda sıcaklığında biraz yumuşamış olan tereyağdan içerisine sürüyorum yeteri kadar. Elimizle her tarafına sürelim. Açma yapmak isteyen ve açma seven arkadaşlar mutlaka tarifimi denemelisiniz. Nasıl daha kolay yapabilirim diyorsanız bu tarif tam sizlere göre. Şimdi tereyağı sürdüğüm hamurun içerisine ince dövülmüş ceviz ekliyorum. Bu sefer açmalarımı cevizli olarak yaptım arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oldu. Sizler isterseniz içerisine istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Ben sadece cevizli olarak yaptım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Ya da içerisine hiçbir malzeme eklemeden sade olarak da yapabilirsiniz. Şimdi ceviz eklediğim hamuru bu şekilde rulo yapıyorum. Ve yaptığım ruloyu bir kenara alıyorum. Ben diğerlerini yapana kadar mayalanmış olacak arkadaşlar. İkinci bezeyi de aldım. Yine elimle tabak büyüklüğünde açıyorum. Ve aynı şekilde içerisine tereyağı sürüyorum. Tereyağını bol sürelim arkadaşlar. İçerisine sürdüğünüz tereyağı daha önceden çıkarıp oda sıcaklığında yumuşatırsanız işiniz daha kolay olur arkadaşlar. Ben çıkarmayı unutmuşum. Benimki biraz sonradan yumuşadı. Tereyağını sürdükten sonra yine hamuru biraz düzeltiyorum bu şekilde. Çünkü mayalı bir hamur olduğu için kendini çekiyor arkadaşlar. Küçülüyor hamur. Tekrar elimle açıyorum. İçerisine yine ceviz ekliyorum. Cevizin miktarını damak tadınıza göre istediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. İster çok ekleyin, ister az ekleyin. Ve cevizini de ekledikten sonra bu hamuru da yine rulo yapıyorum. Rulo yaparken biraz sıkı saralım arkadaşlar. Ee, beklediği sırada mayalanma olacağı için açılma olmasın.
Ve kalan bezelerimin hepsini açtım arkadaşlar. Daha pratik bir şekilde yapabilmek için tereyağlarını sürdüm. Cevizlerini ekleyip rulo yapıyorum sırayla. Yuvarlak tepside yapacağım açmalarımı tepsinin dibine bu şekilde tereyağı sürüyorum. Tepsiyi yağlamak yerine yağlı kağıtta kullanabilirsiniz. İki şekilde de olur arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım rulodan başlayarak hamurumu bu şekilde kıvırıp tepsiye yerleştireceğim. İlk hamuru tepsinin ortasından başlayarak bu şekilde yerleştiriyorum. Daha önce bu tarifi diğer fırın tepsisinde, yani dikdörtgen tepside de yapmıştım. Sade olarak yapmıştım arkadaşlar. Kanalımda bulabilirsiniz. O da çok güzel bir tarif oldu. Çok beğenilmişti. Bütün ruloları bu şekilde kıvırıp tepsinin ortasından başlayarak devam ediyorum yerleştirmeye. O kadar yumuşak, o kadar lezzetli oldu ki mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tek tek uğraşıp açma yapmaktansa böyle daha kolay, pratik oluyor arkadaşlar. Mutlaka bu tarifi de deneyin diyorum. Ruloları bu şekilde kıvırırken hafif hafif çekiştirerek uzatabilirsiniz. O zaman daha tel tel olur. Şimdi en son olan hamurumuzu da yerleştirdim. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi üzerini kapatıp tepsi mayası için bekletiyorum. Tepsi mayası geldi arkadaşlar. Şimdi yumurtasını sürüyorum. Yumurtanın içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Karıştırdım ve bu şekilde sürüyorum. Hamurumuza fazla bastırmadan, mayasını söndürmeden sürelim. Yumurta sarısını da sürdükten sonra önceden ısıttığım iki yüz derece fırında pişirmeye gönderiyorum. Ve açmamız pişti arkadaşlar. Fırından aldım. Bakın görüntüsü harika oldu gerçekten de. Şimdi üzerine bir bez kapatarak soğumasını bekleyeceğim. Ve açmamız soğudu arkadaşlar. Şöyle yumuşaklığını da sizlere göstereyim. Mutlaka sizler de soğuttuktan sonra dilimleyin. Şimdi dilimliyorum ve içinde sizlere göstereceğim.
Açmalarınızı mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten yumuşacık oluyor ve çok lezzetli oluyor. Tek tek uğraşmak istemiyorum diyorsanız mutlaka bu tarifimi deneyin diyorum. Şöyle kestiğim dilimlerden bir tane alıyorum, içini de görmeniz için. Bakın yakınlaştırıyorum. Katlarını görebiliyorsunuz. Harika bir şekilde pişmiş. Daha önce yapmış olduğum açmam da gerçekten çok güzel olmuştu. Çok beğenilmişti. Bu da yine o şekilde oldu. Bu tarifimi deneyenler çok oldu arkadaşlar. Garantili bir tariftir. Sizler de mutlaka deneyin. Şöyle altını da sizlere göstereyim. Gerçekten muhteşem bir şekilde pişiyor. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Yumuşacık, tel tel bakın. Kahvaltı sofralarınız için, beş çayları için, gün sofralarınız için mükemmel bir tarif. Çok da bereketli arkadaşlar. Bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.